Dikkat etmen lazım.
Tamam tamam sonra konuşuruz. Hadi kaçtım ben.
Ben de gideyim onunla. Çok korkuyorum. İki kardeş birbirini öldürecek resmen. Ne yapacağımı bilmiyorum hiç.
Asiye, ben Ömer'in bir aptallık yapmaması için elimden geleni yapacağım. Sen merak etme, tamam mı?
Geç sen hadi.
Ha?
Git git, ben Doruk'u bekleyeceğim zaten.
Hayır yok, ben beklerim.
Git Oğulcan hadi.
İyi, madem o kadar ısrar ettin.
Günaydın Bay Roket.
Günaydın, günaydın da sanki bana hiç gün aymamış gibi biliyor musun? Bacaklarım çok feci.
Ya bir ara o kadar hızlı koştun ki böyle çekiciyi geçip gideceksin sandım. <laughs>
Bir an ben de öyle sandım.
Ya o kadar güldüm ki ama o haline. Sonrasında ağlayacak halim kalmadı gerçekten.
Kızım zaten boş ver, niye ağlayacağız ki? Yani demek ki dün kısmetimizde yokmuş para kazanmak.
Ama kazandığımız para çekiciye yetmeseydi bitmiştik biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ucuz atlattık ama.
Evet. Neyse ya, önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Ha sen pes etmeyeceksin, devam diyorsun.
Herhalde. Bende pes edecek göz var mı ya? Sen bir baksana bana. Minibüse ödemeyecek parayı toplayana kadar aynen böyle devam. O zaman ben kütüphaneye gidiyorum. Cheers.
Çüz. Bu kız harbiden çok acayip. Herhalde ara ara kısa devre yapıyor. Değişik.
Merak etmeyin Şevval Hanım. Ben bir olay yaşanmaması için elimden geleni yapacağım. İçeride de söylediğim gibi öğretmenlerini de bu konu hakkında bilgilendirip uyaracağım.
Yani çocuklarım burada o gözü dönmüş çocukla yan yanayken ne kadar rahat edebilirim bilemiyorum ama yine de gözünüzün üzerinde olması beni bir nebze rahatlatıyor. Teşekkür ederim.
Ömer gibi bir vahşi için ne kadar etkili olur bilmiyorum ama.
Merak etme Sarp. Ömer beni sever, sayar ve dinler. Şüphen olmasın.
Göreceğiz bakalım.
Hadi kızım, iyi dersler size.
Görüşürüz anneciğim evde.
Dikkat edin.
İyi günler.
Hocam, gördüğünüz gibi şimdiden psikopat gibi izliyor bizi. Geriliyorum ben böyle. Korkuyorum.
Çocuklar abartmayın. Bakın ben Ömer'i tanıyorum. Şimdi gidip de konuşacağım kendisiyle. Tamam mı? Endişelenmeyin lütfen. Lütfen. Bize biraz müsaade eder misin?
Tabii hocam.
Ömer, Şevval Hanım okula geldi ve biraz endişeli. Sarp'la kavga etmenden korkuyor.
Korksun zaten. Öyle kardeşime çarpıp kaçmak yok.
Saçmalama Ömer, saçmalama. Bak, şu an okul müdürü olarak değil, bir büyüğün olarak söylüyorum. Sakın saçma sapan bir şey yapmaya kalkma. Başına çok büyük bir iş açarsın.
Unut mu diyorsunuz hocam ya? Yaptığın yanına mı kalsın?
Ben sana geleceğini çöpe atma diyorum Ömer. Bak zaten seni okuldan göndermek için bahane arıyorlar. Gözünün yaşına bakmazlar. Bunu söylüyorum. Anlaştık mı Ömer?
Anlaştık hocam.
Güzel. İyi dersler o zaman.
Demek ki okul dışında çözeceğiz bu meseleyi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.